Yıktık Fenerbahçe'yi.
Şimdi iyi savunma.
Oh.
Offside yok.
Anholt'tan var ya mükemmel orta. Ama Diagne çok zor pozisyonda düşerken vurmuş. Baskı yapıyorlar. Baskı, baskı.
Yuh sana be! Yazıklar olsun be!
Yazıklar olsun be!
Yazıklar olsun sana ya!
Yazıklar olsun be!
Yazıklar olsun ya! Ben biliyorum. Ben abi ben diyorsun ki olmaz. Nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz ya? Olmaz olur mu? Olmaz olur mu yani?
Yazıklar olsun be sana.
Yazıklar olsun ya gerçekten. Bravo. Bravo. Devam. Devam. Olmaz ya. Herif Galat Ya vallahi gerçekten inanılmaz ya. Bitmişti ya. İş bitmişti abi. Fenerbahçe etkili geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Allah kahretsin.
Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Aman ya Rabbim.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
doksan dörtte gol yedik. doksan dörtte gol yedik.
Vallahi bravo ya.
Halil Umut Meler var ya, gerçekten sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun ya Halil Umut Meler. Bütün dengemizi bozdun sen, sana yazıklar olsun be.